Telefonunuz çalarsa, Fenerbahçe kulübünden bir telefon gelirse, Volkan, ateşten gömleği giymeye hazır mısın derlerse o gömleği giyer misin?
Biz Fenerbahçe için her zaman her türlü gömleği giydik. Hiçbir sorun yok. Ama yine söylüyorum ben, benim zamanım ne zaman, doğru zaman ne zaman ben oraya bir gün geleceğim. Bu yarın olur, öbürsü gün olur, beş yıl sonra olur, on yıl sonra olur, onu bilmiyorum. Şu an için öyle bir düşüncem yok. Beni lütfen yanlış anlamasınlar. Az önce konuşurken de Mourinho'nun kendi isteğiyle gitmesi gerektiğini ama gitmezse de bence gönderilmemesi gerektiğini söyledim. Öyle bir şey olursa da bunu kendim için söylemiyorum. Ben dahil herkes gelebilir. Hiçbir sorun yok. Ama gelen veya kalan veya sonrası, öncesi neyse. Burası Fenerbahçe. Buranın dinamikleri, buranın havası başka bir şey. Başka bir şey var burada yani. Buranın o havasını teneffüs etmeden, o havayı bilmeden Fenerbahçe'ye faydalı olamazsınız yani. Yani bunun daha çok açılım var bende de. Bu açılım ben şimdi burada yapmam yanlış olur. Farklı yerlere gider. Ama Fenerbahçelilik başka bir şeydir yani. Fenerbahçeyi Fenerbahçeliler temsil eder.